Evet sayın seyirciler, Cem Yılmaz'ın Do Not Disturb filmi dün Netflix'te harika bir biçimde gösterime girdi. Ben de hemen izledim. Şimdi sizin için yorumlayacağım. Önce oyuncu kadrosunu saymak istiyorum. Cem Yılmaz, Ahsen Eroğlu, Celal Kadri Kınoğlu, usta oyuncu Celal Kadri Kınoğlu, Özge Özberk, Bülent Şakrak, Nilperi Şahinkaya, Seda Akman, Mustafa Kırantepe, Selen Şenay ve Diren Polatoğulları yer alıyor filmde.
Bir su var. Müşteri icabında ne bileyim işte ateşi Sigara çarptı diye.
Gerçekten çok müthiş bir film olmuş diyebilirim.
Atar. Ha, kafasını atarsın.
Şöyle kişisel gelişimcileri tiye alan bir film olmuş.
Polis adam tabii Yani şarjör ama çalıyorsa çal dayıcım.
Kişisel gelişimcilerin pek hoşuna gideceğini söyleyemem. Ama gerçekten kişisel gelişimcilerin değindikleri boş noktaları tiye almış. Mesela diyor filmde, keçi boynuzu yiyerek mi mutlu olacağız diyor, iyi bir insan olacağız diyor. Bir de probiyotik yoğurt yiyerek mi mutlu insan olacağız diyor. Gerçekten çok yani şöyle kişisel gelişimcileri tiye almış derken sosyal medyadan kişisel gelişim yapanları tiye almış. Gerçekten bence iyi bir noktaya değinmiş. Hayat üzerine müthiş bir film diyebilirim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.